Sen %100 bireyci değilsin be abi. Bir teist, daha doğrusu Kur'an'a inanan bir Müslüman ya da İncil'e inanan bir Hristiyan eninde sonunda sike sike bireycidir. Başka bir şansı yoktur. Kur'an'da bireyciliğe dair çok fazla, çok güçlü ifadeler vardır. Kimsenin kimseyi kurtaramayacağı o günden sakının, o gün torpil yoktur. Yaptığınız her iyilik kendi lehinize, her kötülük kendi aleyhinize. Bireysel ceza ve bireysel ödül vaat ediyor. Bireysel kurtuluş vaat ediyor. İslam'da bununla ilgili çok güçlü ifadeler vardır. Fakat mantığı Yahudilikte ve özür dilerim, İncil'de de vardır bunun. Öyle ki Bertrand Russell aynı şekilde Hristiyanlığın özünde bireyci olduğunu söyler. Ki Hristiyanlık altruizmle daha çok anılır. Çünkü Hristiyanlık da en nihayetinde bireysel kurtuluş vaat eder. Bu hayatı kendi kurtuluşun için yaşıyorsun. Dolayısıyla özünde bireycidir der Hristiyanlık. Bertrand Russell Reis. Dinin dünyevi durumu daha toplumsal. Hocam hangi dinin? Hangi dinin hangi yorumunun? Sizin kafanızdaki Müslümanlık algısı böyle çok ne bileyim yani işte hacılar şeye gidiyor, cumaya gidiyor falan, kurban. Bundan kurban kesmek, zekat vermek, işte belli bir siyasi partiye oy vermek. Bu kafanızdaki din algısı. Evet, bu kolektivist bir din olur. Ama Kur'an kolektivist bir kitap değil. Tüm dinler bireyci değil tabii. Panteist dinler var. Tasavvuf, Dharma dinleri, Budizm, bunlar bireyci değildir. Bunların amacı birlikte yok olmaktır. O birlik halinde yok olup Tanrı'yla bir olmaktır ya da evrenle bir olmaktır. Bu dinler şey değil. Bu dinlere göre çünkü tasavvufa, Budizme, şuna buna, Dharma dinlerine göre ben diye bir şey yok ya. Ötesi var mı? Ben yok, birey yok. Her şey Tanrı. Kafadan ters bireyciliğe. Bu din, evet. Abi Dharma dinleri darmadağın mıdır? Denilebilir. Nasıl ki semavi din deyince aklımıza üç din geliyorsa, Yahudilik, Hristiyanlık, İslam. Dharma dinleri de darmadağındır yani. Sikizm de Dharma dinidir, Jainizm de, Hinduizm de, Budizm de. Hocam o değil de Cem Yılmaz